Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün e, kağıt falı bakacağım. Yani mum ile yakacağım kağıdı ve şekilleri, figürleri sizlere anlatacağım. Aşk, iş, sağlık tüm konularınıza bakacağım. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı tabii ki de yaparım. Ee, yaşam koçluğu da yapıyorum bu arada, soran arkadaşlarım oluyor. Ee, seve seve, isteye isteye arkadaşlar, gerçekten yazarsanız başımın üzerinde yeriniz var. Evet, sizler size uyanları sevgiyle alıp kabul edin. Uymayan, kötü ve çirkin olan olayları da evrene iade edin gitsin. Evet arkadaşlar, niyetlerimize dahil olmak isteyen arkadaşlarım var ise aranızda abone olmanız yeterlidir. Beğen butonuna basmanız yeterlidir. Bu arada e, Instagram'ı da söylüyorum. En gözde yorumcum sadece e, benim hesabım. Kimileri yazmışlar, e, esmer bir bayan var profilde, bu siz misiniz? Evet, benim tek hesap, başka da e, en gözde yorumcum yok arkadaşlar. Evet, başlıyorum. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Ben de açılımı yapmaya başlayayım. İnşallah soru işaretleriniz güzel bir şekilde de aydınlanır. Ee, ben bunu bir kere yapmıştım, bir kere bakmıştım arkadaşlar. Ee, zannedersem bu ikinci ya da üçüncü olacak. Bu arada yeni kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Var olun sevgili dostlarım. Bakalım nasıl şekiller çıkacak. İnanın ben de bilmiyorum. Sizler sadece dileklerinizi tutun. Ben de şimdi açılıma başlayacağım. Bu kadar e, yeterlidir diye düşünüyorum. Evet.
Mükemmel bir şekilde çıkmış gerçekten. Şöyle göstereyim. Evet. Ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum sevgili dostlarım. Öncelikle arkadaşlar, e, aklınızdan geçirdiğiniz bir konu ya da konular var. Yani e, şüphe duyduğunuz bazı olayların olduğunu gözlemlemekteyim. E, bu konular gerçekten sizleri artık yormaya başlamış. E, yakın bir zamanda da diyorsunuz kendi kendinize artık e, aydınlığa kavuşsun, benim kafamda rahat etsin ya da e, o kişi gelecekse gelsin, gelmeyecekse de ben de yoluma bakayım diyebilirsiniz. Sıkıntılarınız üst üste binmiş bir şekilde gözlemlemekteyim. Yani e, hani derler ya, bir delik kapanıyor, bir delik açılıyor. Hem maddi hem manevi olan bazı sıkıntılarınız var ve bu sıkıntılarınız ciddi oranda bitecek olan sıkıntılar ama e, sizin biraz böyle gayret göstermeniz gerekiyor. Şu aralar biraz gayretsiz olduğunuzu gözlemlemekteyim. Kendinizi bıraktığınızı gözlemlemekteyim. Ve en önemlisi de e, yıldığınızı ve bunaldığınızı gözlemlemekteyim. Sıkıntı yapıyorsunuz, evet. Güçlü durmuşsunuz bugüne kadar zaten. Bugünden sonra da artık bırakmışsınız olayları akışına. E, kumral olan bir insan var. Hayatınızı e, paramparça eden ya da hayatınızı bozan bir insanın olduğunu gözlemleyebildim. Bu kumral olan bir insan. Ya beyaz tenli bir sarışın kişi ya da e, kumral olan bir insan. Yani buğday ya da esmer demeyeceğim bunun için. Şurada da gözlemlediğiniz gibi arkadaşlar. Yani çok fazla e, gelecekle alakalı konuşulmuş ve bu gelecekle alakalı konuşulduğu gibi e, resmen böyle evliliğe doğru giden bir ilişki olmuş bu. Ama e, bir yerden sonra tıkanmış ve kendisi kendine güvenmediği için, en çok kendisine güvenmediği için ve sizi üzebilir bunu düşünmüş. Ben demiş seni üzebilirim, sen daha iyilerine layıksın ve ben e, bu ilişkiyi sonlandırmak istiyorum. Çünkü kafamda net bir şeyler oturtamıyorum demiş ve çekmiş gitmiş olduğunu gözlemliyorum sevgili dostlarım.
Sıkıntılar evet var. E, bu sıkıntılar yakın bir süre içerisinde de sonlanacak zaten. E, bu kişi nasıl gittiyse aynen o şekilde geri dönüşünü de yapacak. Eminim bu yönde. Yani size demiş olabilir, bir daha istemiyorum, bitti gitti, tamamıyla imkansız olarak ve siz umutlarınızı tüketmişsiniz. Çünkü kendisi çok zor bir insan, e, yaratılış olarak zor bir kişi ama e, aşka da boyun eğecek. Yani sizsizliğe dayanamayacak olan bir insan ve vazgeçmek istemeyen bir kişi. Şu anda enerjileriniz sizin, özellikle enerjileriniz e, birkaç gündür o kişiye doğru ilerlemeye başlamış. E, onun da aynı şekilde size doğru ilerlemeye başlamış e, düşünceleriniz. Devam ettiğimde sevdiğiniz uzakta, istediğiniz kişi uzakta olduğunu gözlemleyebildim. Ee, özlemişsiniz. Bu aralar biraz böyle ilgisizliği söz konusu olmuş. Ee, ne olacak, ne bitecek? Yani bu ilişkinin akıbeti ne olacak acaba diye düşünce yapıyorsunuz kendi kendinize. Ya siz gideceksiniz ya da uzaktan bir insan gelecek ve orta yerde kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani e, bir görüşme ve bir konuşma yüz yüze gerçekleşecek. Tabii ki o e, yurt dışında olabilir, bulunduğunuz şehrin dışında olabilir. Yani sizin bulunduğunuz konumdan uzak olan bir insan. Ama her zaman söylüyorum, e, mesafeler hiçbir şeye engel değildir. Bunu her zaman söylemekteyim. Evet arkadaşlar, hani hep diyoruz ya ilahi adalet, ilahi adalet. E, ilahi adalet tecelli etmeye başlamış artık. E, şimdi kırdığı yerden kırılacak olan bir insan yaptıklarının karşılığını çok kötü bir şekilde alacak. Yani ters tepe taklak gelecek, üzerinize bıraktığı borçlar, e, en önemlisi psikolojik olarak sıkıntılar net bir şekilde gözlemliyorum. Yani size hem maddi hem manevi hasar veren bu kişi artık e, kendisinin hiçbir şekilde mutlu olamadığını, ahlarınızın üzerinde, <clears throat> sizin ahınız onun üzerinde olduğunu biliyor ve iki yakası bir araya gelmiyor bu insanın. Ve bu bağlamda da kendisi size şunu söyleyebilir. Ee, bir helallik isteyebilir ve yüz yüze geldiğinizde bir gözyaşı dökebilir. Yani bu insan şu anda ilahi adaleti beklediğiniz o kişi sessizliğe bürünmüş, hayatın ona getireceği neler olduğunu çok iyi farkında ve biliyor. Ee, sadece sessizliğe bürünmüş ve başına gelecekleri beklemekte.
Hatalar yapmış, hataların üstünü örtbas edebildiğince etmiş ama bir yerden sonra patlak vermiş ve bir ayrılık oluşmuş. Ve siz de e, ilahi adaleti bekliyorsunuz. Yani ilahi adalet tecelli etsin, e, benim kapıma gelsin, helallik istesin ve ben sırt döneceğim diyorsunuz. Evet, aynen de o şekilde olacak. İlahi adalet devreye girecek. Ve sizi aldatan bu insanlar, üçüncü şahıs ve e, sevdiğiniz kişi, aklınızda olan kişi, bu eşiniz olabilir, nişanlınız olabilir, partneriniz olabilir. E, üçüncü şahısla birlikte ikisine de ilahi adalet vuracak. Sadece e, aklınızdaki kişiye değil, onu baştan çıkaran ve e, bu huzuru yerle bir eden kişiye. Evet, ilahi adalet ikisine de vuruyor. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Mal varlığıyla alakalı olarak da şunu söyleyebilirim. Bir satış söz konusu olacak. Elinizden çıkartacaksınız. Bu araba olur, arsa olur ve ev olur. Evin elinizden çıkartacaksınız. Devretmek de tabii ki olur. Ee, maddi olarak çöküntüleri görebiliyorum. Ama bu maddi çöküntüler yerini ferahı bırakacak arkadaşlar. Evet, isminde E harfi olan bir insan çıktı. E harfi. İsminde ya da soy isminde E harfi olan bir insan. Ee, devamlı gözlük kullanan bir kişi bu, bakın gözlük kullanan bir insan ama bu güneş gözlüğü olarak görmekteyim. Yani e, kendisinin devamlı hastalık için kullandığı numaralı bir gözlük değil. E, gözlük takıyor kendisi devamlı, görüyorum burada. E, şöyle göstereyim bakın. Siz de göreceksiniz zaten. Bakın. Tabii ki bu numaralı gözlük de olur arkadaşlar. Üzgün bir surat ifadesi. Bakın. Önünde eğilsem beni kabul eder mi? Acaba e, yaptığım hataları sineye çeker mi? Evet, size çok hatalar yapılmış. Hep e, sineye çekmişsiniz. Hep demişsiniz ki tamam insan halidir. E, şeşe, yani şeşer beşer demişsiniz açıkça söylemek gerekirse. Ama artık canınıza tak etmiş. Ve şu anda bu insan hani böyle sizi çantada keklik olarak görmüyor. Yani diyor ki acaba bu sefer dönsem bana güvenebilir mi? Benimle tekrardan bir yola çıkabilir mi? Siz zaten koşullandırma yapacaksınız bu kişiye. Diyeceksiniz ki eski hatalar tekrarlanırsa bu sefer kesinlikle biter. Ee, bu konuda çok katıyım ve netim. Bunu söyleyeceksiniz. Ve bunu söylediğiniz andan itibaren bu kişi gerçekten tövbe ederek gelecek ve ayaklarınıza kapanacak. Yaptıklarının hata olduğunu biliyor ve bir vefasızlık ve nankörlük, hatta size yanlış yaptığının da farkında.
Evet, nasip kısmetsizlikler var. Arkadaşlar bir yetmedi bitmedi davanız var. Hayat mücadelesi var. Ekonomik şartlarınız bazı şeylere el vermiyor ve bu yüzden de sosyal hayatınızı biraz bitirmiş olduğunuzu görmekteyim. Maddi ve manevi açılmalara uğrayacaksınız. Tamamıyla güzel bir zaman dilimi. Net bir şekilde söyleyebilirim. Şu aralar bir şeyler yapamıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı olduğunu görüyorum. Eliniz kolunuzun da bağlı olmasının tek bir nedeni ve sebebi var. Kişi veya kişilerin sizi zor duruma sokması. Yani etrafınızda yiyici insanlar, etrafınızda çıkarcı kişilerin olması sizin hem maddi hem manevi açıdan zorlanmanızı sağlıyor. Ve bu yüzden de biraz böyle insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Net yani, onu da söyleyebilirim. Ailesel bir e, faktör yüzünden ayrılan arkadaşlar. Arkadaşlar ailesel bir e, nedenden dolayı ayrılık sağlamışsınız. Ama e, işte size diyebilir ki ailem bana e, şu kişiyi buldu ve bununla evlenmek zorundayım. Bir zorundalık var burada diyebilir. Ama bu iş olmayacak. Bu iş olsa bile evlendikten sonra bir ayrılık sezebiliyorum ben burada. Yani sizin gözyaşlarınız üzerine kurulan bir yuva e, yuvalıktan çıkacak arkadaşlar. Net yani. Ve bir beyefendiden beklediğiniz bir emanet var. Bir para var. Bir haber var burada. Tertemiz, ferahlı bir şekilde gelecek olan bu haber sizleri hem maddi hem manevi yönlerde de çok mükemmel bir şekilde açacak. Rüyalar çok karışık. Bakın, rüyalar çok karışık sevgili dostlarım. Bu rüyalarınızın karışmasının sebebi bilinçaltınızın karışık olmasından kaynaklı. Yani bilinçaltınız öyle oyunlar oynuyor ki sizlere, e, rüya mıydı, gerçek miydi karıştırıyorsunuz ve kalktığınızda o rüyaları hatırlamıyorsunuz. Altıncı hissiniz yüksek. Sevgili dostlarım, altıncı hislerinizi yüksek olarak görmekteyim. Ve bu altıncı hissinizin yüksek olması da e, sizlerin kişiler için düşündüğünüz şüpheleriniz, kişiler için e, yaptığınız sezgiler gerçekten doğru, gerçekten e, tam yani on ikiden vuruyorsunuz düşüncelerinizi. Bu şekilde görünüyor. Evet. Son olarak bir devlet dairesi var. Sevgili dostlarım, bir devlet dairesi var şurada. Net bir şekilde görmekteyim. S harfi çıkmış. E, bu devlet dairesi sizin lehinize olacak. Çok sıkıntılar çekiyorsunuz. Evet, bu sıkıntıların arkası ferah. Net bir şekilde söylerim bunu. Ee, ve bu sıkıntılarınızı atacaksınız artık.
Temiz bir şekilde bu mahkemeyle alakalı olan sıkıntılar gidiyor. Yani sizin hayatınızın geri kalan kısmında mutluluk, ferah, yüzünüz gülecek ve gerçekten sizleri üzen ve yıpratan insanları da hayatınızdan ekart edeceksiniz. Net bir şekilde de söyleyebilirim ben bunu. Gerçekten güzel ve ferahlı, detaylı bir şekilde çıktı. Falımız şöyleydi zaten. Evet. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Yeni kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun ve eksik olmayın inşallah. Ee, bireysel açılımlara gelmek isterseniz de zaten videolarımın altında açıklama bölümü var. E, yurt içi ve yurt dışı e, bayan erkek demeksizin tabii ki de açılımlarınızı yapıyorum. Sadece on sekiz yaş altına açılım yapmıyorum. Bilginiz olsun lütfen. E, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın sevgili dostlarım.